olduğu yapabilir yani. E, ee, babacığım neyse. Bak bulduk buzlu kemiği. Harbiden doktor doğru söylemiş. Al babi. Şimdi bu buzlu kemiği nereye koyacağız tam olarak? Bu buzlu kemiği cihaza entegre edeceğim Boralo. Harika. Tamam olacak herhalde. A, oğluma bak benim. Bir de oğluma yaramaz dersiniz dostlarım. Bakın oğlum direkt kendi giriyor makineye. Gördün mü hayatım? Çok heyecanlandım şu an. Bakalım olacak mı? Tamam. Gerçekten. Babi tekrardan butona basacak galiba. Bastı. Oha. Ne oldu? Bu garip bir ışık geldi. Oldu bu sefer galiba. Hata konuda da çıkmadı Katerina. Galiba Çalıştı yani. Galiba açıp bakayım mı? Aç istersen. Oraya, açıyorum, açıyorum Katerina. Açtım! Oha. Şov yaptı. Bizim oğlumuz işte Katerina nasıl farklı olduğu belli oluyor. I' <laughs> love <laughs> um, um. Bir butona basmak kalmış. Hadi bakalım. Butona bas bakalım. Şimdi makine şey yapacak mı? Çalışacak mı? Nasıl olacak? Bunu bir öğrenelim. Hadi bakalım şu butona bas da herkes heyecanlı şekilde bekliyor şu an dostlarım zaten. Ben de çok heyecanlıyım. Bir daha basma be. Allah! Oldu oldu bir şey oldu. Yine aynı şey oldu. Kesin konuşamayacak artık bunu başardık. Ama ben var ya o kadar çok heyecanlıyım ki. Yani evlensem bu kadar heyecanlanmam yani. Sorma Koko sorma. Ben de şu an çok heyecanlıyım. Açıyorum kapıyı. Bas Efendim baba. Duydun mu kadını konuşuyor? Yok kadın. Babacım merhaba. Artık konuşabiliyorum. Ya oğlum gerçekten seninle bir gün konuşacağım aklımın ucundan bile geçmez yani biliyor musun? Seninle iletişim kuracağım. Senin ağzın niye öyle böyle? Harekette havalı bir şekilde bakıyorsun. Vallahi bir şey diyeyim mi patron? Bars senden daha yakışıklı olacak ben sana söyleyeyim. Bence de vurulu. Bat oğlum benim adım ne? Senin adın işe yaramaz. Buğra. Bu. Lan abi öyle denir mi? Bars işe yaramaz. Buğra ne demek? Ayıp ettim. Bars çok ayıp ettim. Bars. Çok, çok iyi söyledin soru birazcık böyle mantık sorusu. Melisa'nın çantasında iki tane elma var arkadaşlar. İki elma var çantasında Melisa'nın. Ve bir tane elmasını arkadaşı Mehmet'e vermiş. Tamam mı? Elindeki elmayı ama hani elinde bir elma var. Bunu Mehmet'e vermiş. Melisa'nın kaç elması kalmış? Ee, bir elması kalmış patron. Çantasından bir tane elma alıyor onu. E, Mehmet'e veriyor. Melisa beni ilgilendirmiyor. Sonunda kurtuldun mu beni? Beni bitireceğim Cevdet. Al bak.